Merhaba arkadaşlar, 31 abone olduk bildiğiniz gibi. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bugün teşekkür videosu çekeceğim. Abonelerimi göstereceğim. Bir de birkaç tane açıklama yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi Just Soap sadece sabun adlı takipçimi göstereceğim size arkadaşlar. Bu ne oğlum lan? <laughs> Birisi beni böyle takip ediyor. Evet arkadaşlar, bu benim takipçimmiş. Bir de Larox 22'ye çok teşekkür ederim arkadaşlar. Selam olsun burada kendine. Çok da bence iyi bir YouTuber. Yusuf Yutkuf. Bu arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Abone olmuşum. Arkadaşlar, bir de bana abone olana abone olacağım. Gördüğünüz gibi bana abone olana artık abone oluyorum. Buna da abone oldum. Şimdi burada söylüyorum, Arden Bot, Arden Body. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bir tane göstereyim videosunu. İsteği varsa.
3, 2, 1, go!
Tamam, kardeşimiz bu işte. Kendisine abone oluyorum şimdi. Çok teşekkür ederim kardeşim. Ali Fuat Yıldırım adlı bir tane abonem var. Çok teşekkür ederim. Abicim, mutlaka benden büyük. Çok teşekkür ederim. Aytaç Baba Yava. Aboneleri de hatta yanlışlıkla gözüktü. Neyse, bir şey olmaz. Aytaç Baba Yava abone olmuşum. Şimdi bir de FCG 25. Bu kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Buna abone oluyorum. Çok teşekkür ederim kardeşim. Futbol Edits 39, çok teşekkür ederim. Burada kendisinin yüzünün gözüktüğü bir tane video ha. İşte kardeşimiz bu. İşte bu bizim tanıdığımız işte abone olaraktan seviyorum kardeşimizi. Çok iyi videoları var. Daha önceden izlemiştim. Kerem İlhan'a çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, Kerem İlhan'a acayip teşekkür ediyorum. Çok katkı sağladı benim için. Hatta onunla videom oldu. Onu izleyin. Mutlaka onu izleyin. Çok beğendi benim videomu. O yüzden abone olmak istedi. Ben de ona aboneyim. Masal adlı kardeşimiz için de teşekkür ederim. Masal'a da abone oldum. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay diyeceğim. Ama arkadaşlar bakın.
Tamam. Şimdi arkadaşlar öncelikle eğer isminizin sizin de burada çıkmasını istiyorsanız bana abone olun arkadaşlar. Abone olursanız isminiz çıkacak. Ve bir dahakine video çekersem isminizi alta koyacağım bu şekilde. İsminizi vereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.